Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mobizen'de nasıl arka fon müziği kullanılır onu göstereceğim. İlk önce Mobizen'e giriyoruz. Ve şurada en sağda bir tane ayarlar var. Oraya giriyoruz ve aşağı doğru kaydırıyoruz. Şurada aşağıda hemen editör başlatına basıyoruz. Video eklemek için buraya dokunun. Dokunuyorum artıya. Şu en üstte sizin için çekmiş olduğum bir video vardı. Bunu koyuyorum. Ondan sonra üstte müzik işareti var. Ona basıyorum. B G M ekleye basıyorum. Ve hareketli fon müziğini seçiyorum. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu sayılar gerçekten çok fazla. Ben bunu hep altıya getirerek yapıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Ondan sonra e, uygulamak yazıyor. Ona basıyorum ve kayıt etmeye basıyorum en sağda. Şimdi yüklenene kadar bekleyelim arkadaşlar. Bu direkt zaten galerimize gidiyor. Bu yüzden sıkıntı yok. Yüklenene kadar bu kadar. Yüklensin. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. yüzde yüz oldu. Tamamdır. Şimdi galerime gidebilirim. Kapatıyorum bunları. Galerime gidiyorum ve yeni eklenmiş video, yani bu. İzliyoruz hemen. Arkadaşlar bu şekilde fon müziği kullanılıyordu. İnşallah güzel olmuştur arkadaşlar. Ee, ve sesini gerçekten kısmayı unutmayın çünkü ben burada fazla koymuş olabilirim ve siz şu an az duyuyor olabilirsiniz. Bugünlük de <laughs> videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.